Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. İkon top açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. altı bin beş yüz myclub paralık hesabımızdan Neymar için top açılımı gerçekleştireceğiz ve Neymar gelene kadar da top açılımına devam edeceğiz. Umarız erken zamanda Neymar gelir. Gelirse de kaç myclub parasına gelecek. Bu hesabımızda üç tane ikon futbolcu var. Maradona, Messi ve Guti. Maradona ve Messi'yi geçtiğimiz zamanlarda Messi'yi bu sene, Maradona'yı geçen sene Konami hediye etmişti. Bedava ikonlar. Guti'yi de bu hesaba çıkarmışım ama ne zaman nasıl çıkardım hiç hatırlamıyorum. Geçen seneki kartı Guti'nin de üç tane ikon futbolcu var. iki tanesi Barcelona takımından. Barcelona takımından bakalım bugün kaç tane ikon futbolcu düşüreceğiz. Neymar gelene kadar devam edeyim diyorum. Umarız en az en az top açılımıyla Neymar'ı düşürürüz. altı bin beş yüz myclub parasıyla yola çıkacağız. Hemen Neymar için top açılımına geçelim arkadaşlar. Neymar'la birlikte gelen oyunculara baktığımız zaman Kluivert ve Rivaldo var. Burada Kluivert ve Neymar'ı isterdim. Rivaldo'yu çok kullandığım bir oyuncu olmadığı için istediğimi söyleyemem ama Kluivert ve Neymar'ı kadromuza katarsak güzel olacak ve bu takımın da ikon bir santrafora ihtiyacı var. Hemen top açılımına başlayalım arkadaşlar. Neymar'a bir de tek atıyormuşuz. Haydi anlaş dedik. Tekte düşürür müyüz acaba? Bir takıldı, dondu, kastı ama ikon düşüremedik. Griezmann, Barcelona takımından siyah top düşürdük. Çok yaklaştık. Bu Griezmann acaba ikonların bir kenarında da olabilir mi? Hemen bir bakalım. Arada falan olur mu? Yok, ta en sağdamış. Anlaş diyelim. İlkinde siyah top. İyi başladık. İkincide bakalım ne verecek. Gümüş topa düştük. E, tabi gelen siyah toplar şansımızı düşürmesin umarım. Bir de böyle deneyelim. Anlaş dedik. Neymar benim ana hesabımda. Ve ikon futbolcu geliyor. Üçüncüde düşüyor. Bir de Neymar geliyormuş. Daha üçüncüde üç yüz myclub parasına. Yapar mı bir güzellik Konami? Sağ ayaklı. Rivaldo'yu eledik. Kafadan Rivaldo olamayacak. Kluivert geldi. üç yüz myclub parasına Kluivert'ı düşürdük. Formamız da farklıymış. Hangi takımı seçmişim ben acaba? Hesap açarken rastgele seçiyordum. Kluivert'ı üç yüz myclub parasına düşürdük. Çok güzel oldu. Umarız bir daha Kluivert gelmez. Neymar, sıradaki hedefimiz Neymar. altı bin iki yüz myclub paramız kaldı. Devam edelim. Bu arada ben myclub paraları nasıl biriktiriyorum derseniz arkadaşlar, bu hesabı yaklaşık bir buçuk sene önce açmıştım ben. Ve geçen sene özellikle yine siyah top geldi. Çok iyi başladık top açılımına. Uzun süredir bu hesaptan top açılımı yapmıyorum. Konami veriyor galiba. Anlaş diyelim. Geçen sene oyun çok fazla myclub parası hediye ediyordu. Ben sadece hediye edildiği zamanlar oyuna giriş yapıp hediyeyi alır, alır tutardım kenarda. Diğer hesaplarımda da aynı şekilde yapıyordum. Sadece hediye verildiği zaman giriyordum ve bir sene içerisinde altı bin myclub paralarına kadar ulaşmıştık. Bu sene efootball puanı çıktı. Konami genelde efootball puanı hediye ediyor. Az önce de verdi, bu şimdi de verdi Serant'ı. Fenerbahçe'nin oyuncusunu iki defa üst üste düşürdük. Bir yüz myclub parası daha verelim.
Bu sene eFootball puan... Ve bir ikon daha geliyor. Haydi be Neymar. Neymar olursa da top açılımı çok erkenden bitmiş olacak. Aman Kluivert olmasın. Sağ, bence Neymar. Bu kesin Neymar. Ve Neymar'ı da düşürdük. Kluivert'ın peşine Neymar çok az myClub parasına geldi. Ben bu kadarını tahmin etmiyordum. Acaba diyordum Konami altı bin beş yüz myClub parasına sonuna kadar harcatır mı diye. Harcatmadı. Bir kıyak geçti bizlere. altı bin beş yüzde başladık. beş bin sekiz yüzde bitti. Sadece yedi yüz myClub parasına Kluivert ve Neymar'ı düşürdük. Cebimizde de beş bin sekiz yüz myClub parası kaldı. Çok fazla myClub parası. Haftaya böyle Liverpool falan gelse, Fernando Torres'li, Gerrard'lı, Michael Owen'lı, oradan hepsini harcamak isterdim o üç ikon futbolcu için. Ben Neymar gelene kadar devam ederiz diyordum. Top açılımı bitti. Hemen bunları bir fullleyelim ama hesapta bu kadar antrenör olmayabilir. Oyuncuları fullleyelim, bir kadroya yerleştirelim. Önümüzdeki haftada bu hesaptan top açılımına devam edelim. Hesap çok iyi başladı. Benim geçmişte de bir hesap hatırlıyorsanız bu kadar iyiydi arkadaşlar. beş yüz myClub parasına yüz üç Messi, Rashford çıkmıştı. Sonra Cruyff, sonra Kaka, önemli yıldızlar çıkmıştı. Hatta Nedved, Ljungberg gibi ikonlar da vardı. Aklıma o hesap geliyor böyle şanslı hesaplarda. Bu da güzel başladı. Bu haftayı çok karlı kapattık. İki tane ikon futbolcu. Hem Kluivert hem Neymar. Zaten videonun başında da hatırlıyorsanız ben ikisini istiyorum demiştim. Rivaldo'yu çok kullanmıyorum. Zaten bu hesapta da ofansif orta sahada vardı. İki tane istediğimi düşürdüm. Darısı sizlere inşallah. Özellikle de Neymar çok yetenekli bir futbolcu. Ben seviyorum. Hızlı bir futbolcu. Çalım atmayı sevenler için de en ideal futbolculardan bir tanesi. Çalım atar, hızlı bir şekilde rakipten kopuyor. Bazen yavaş oyuncuyla çalım atıyorsun. Geçiyorsun, rakip dönüyor, tekrar geliyor alıyor senden. Koşamıyor bir türlü. Ama Neymar öyle değil. Neymar adam eksilttiğinde fırlıyor gidiyor. Tutulması çok zor. Eksik yanı fiziksel temas. Darbelerde savrulabiliyor. Ama ceza sahası dışından şutları beklediğimin çok üzerinde sertlikle vurmakta. Hemen gelen futbolcuları bir fullleyelim. Kadromuza yerleştirelim. İkonları beş tane ikon sayısına çıkardık bu hafta. Kesinlikle haftaya da verir diye düşünüyorum Konami. Bu hesabı da en kısa sürede olabildiğince çok ikon sayıya ulaştırmaya çalışacağız. Bu hesabımızda beş tane ikon futbolcunun dördü Barcelona takımından. Ben de takımı hemen Barcelona seçtim. yüz iki Neymar, doksan dokuz Kluivert, gizli forvet Maradona doksan sekize kadar çıkmakta. Bir de Messi. Öylesine ben göbeğe yerleştirdim. Normalde ofansif orta saha oyuncusu. O da yüz seviyeyi görmekte. Guti Real Madrid'in ikonu doksan üç. Real Madrid'de doksan altıyı görüyor. Neymar harika bir futbolcu. Özelliklerini de göstereyim. Tabii eksik olduğu yanları var mı? Var. Ama ben beğeniyorum. Böyle hızlı oyuncuları özellikle çok seviyorum. Bitiriciliği falan da çok iyi. Ceza sahası dışından etkili şutlar çekebilmekte. doksan dokuzlar havada uçuşuyor. Epey bir doksan dokuzu var. Alçaktan pas, yüksekten pası da iyi seviyelerde. Bitiriciliği doksan yedi, bu anlamda çok iyi. Ceza sahası içinden ve dışından iyi şutlar çekmekte.
Normalde şut gücü o kadar yüksek görünmese de doksan üç hani iyi ama gerçekten çok sert vuruyor. Bazen füze yolluyor, ben şaşırıyorum. İki ayağla birlikte de iyi vurabilmekte. Ceza sahası dışında çalım atıp kaleyi yoklayan birçok Neymar'a sahip futbolcuyu görüyorum. Maçlarını izlediğim birçok YouTuber da var. Neymar'ı genelde ya ofansif orta sahada ya da açıkta kullanıyorlar. Ben dizilişim gereği çoğunlukla kanatlarda kullanmayı tercih ediyorum. üç forvetle oynattığım zamanlar Neymar'ı kanada çekiyorum. Ya da açık oynattığımda açık pozisyonda oynatıyorum. Baktığımız zaman da denge, dayanıklılık çok güzel değerlere sahip. İki ayağını kullanabilmekte. Form durumu da altı. Birçok da beceriye sahip. Her türlü çalımı atabiliyor Neymar. Şöyle hızlı bir şekilde de aşağı doğru inelim. Oyun tarzı da verimli kanat. Yok yok. İnşallah isteyen her arkadaşımıza en az myClub parasına gelir. Kluivert da gücüyle ön, ön planda olan bir oyuncu. Fiziksel olarak çok güçlü. Benim bir hesabıma çıkmıştı. Ben orada bir test ettim Kluivert'ı. Bu nedir? Bu nedir dedim. Bu ne kadar güçlü. Yıkılmıyor omuz omuza da. Adriano'yu hatırlattı bana. Geçen sene bende Adriano vardı. O yüzlük Inter kartı. O da çok güçlüydü. Baktığımız zaman top kontrolü doksan altı, bitiricilik doksan dokuz. Ceza sahası içerisinde vurduğu gol olabilir bunun. Ama eksik yanları var. Hız anlamında çok yüksek hızlara sahip değil. Oyun tarzı da öyle bir fırsatçı golcü falan da değil. Sürekli savunma arkasına koşu yapan değil. Hedef adam oyun tarzında oynuyor. Sırtı dönük oynamayı çok seven bir tarzı var. Yanındaki oyunculara alan açan bir oyuncu. Hızı seksen sekiz, hızlanması seksen bir. Barcelona takımında hatta bunlar. Şöyle göstereyim. Sıçrama, fiziksel temas çok yüksek. Aşağılara doğru indiğimiz zaman da iki ayağını kullanabilmekte. Form durumu da gayet iyi geliyor. yedi. Şöyle de göstereyim. Marsilya dönüşü falan da var. Hedef adam. Oyun tarzı hedef adam. Ben fırsatçı golcüleri daha çok seviyorum. Ama yan orta yaptığımız zamanlar Kluivert çok iyi olacaktır. Ceza sahası içerisinde özellikle Kluivert'ı topla buluşturmak sonuca gitmemizi kolaylaştırır. Bu adam genelde vurduğunu gol atabilecek bir oyuncu ama önemli olan topu ceza alanına götürebilmek, Kluivert'la buluşturabilmek. Umarım sizler de en az top açılımıyla en çok istediğinizi düşürürsünüz arkadaşlar. Bu hesaba çok iyi başladık. altı bin beş yüz myClub parasıyla yola çıktık. yedi yüz myClub parasına çok güzel futbolcular geldi. Haftaya bakalım. Yine top açılımı yapalım. Yine bu şansımız devam edecek mi? Hangi ikonları düşüreceğiz? Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.